Videomuzda Roblox'ta nasıl ücretsiz, sınırsız bir şekilde Robux hilesi yapılır onu anlatacağım. Belki bilirsiniz, YouTube'da çoğu Roblox hilesi çalışmamakta. Ben de arkadaşlar inanın güncel çalışan, ücretsiz, sınırsız bir Roblox hilesi bulurken epey bir zorlandım. Çünkü ben bir hileyi sizlerle paylaşırken uzunca bir araştırma yapıyorum. Bir on on beş tane Roblox Robux hilesi buldum. Hepsini denedim, test ettim ve aralarından inanın sadece bir tanesi çalıştı ve bunu da sizlerle kullanımını öğrenip paylaşmak istedim. Umarım video işinize yarar. Hilenin kullanımı çok basit. Zaten yüzde yüz Türkçe bir arayüzü var. Tek yapmanız gereken videoyu dikkatlice izleyip bütün adımları uygulamak olacak. Şimdi arkadaşlar daha fazla lafı dolandırmadan hilenin nasıl kullanıldığına geçelim. İlk olarak videonun altına verdiğim linkten Roblox hilemize gidelim ya da videonun sağ alt köşesinde hilenin adresi var. Bu adresi tarayıcınızın adres çubuğuna elinizle de yazarak girebilirsiniz. Ya da kısa yoldan videonun açıklama kısmındaki linke tıklayın ve hilenin adresine gidin. Daha sonra arkadaşlar kullanıcı adı kısmına Robux'ları yollayacağımız hesabın kullanıcı adını yazın. Gördüğünüz gibi bende sıfır Robux var şu anda. Daha sonra oyun oynadığınız platformu, aracı seçin. Android'i seçiyorum. Bilgisayardan oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Ben bunu yine Android'den oynuyorum. Emülatör aracılığıyla. Emülatör ise telefondaki uygulamaları, oyunları bilgisayara çalıştırmaya yarayan Android tabanlı bir araç. O yüzden ben Android'i seçtim. Ülkeyi seçin. Türkiye. Robux'ları seçin. Hileyi denerken on bin denemiştim, altmış bin denemiştim. Videoya özel bu sefer yüz bin deneyeceğim. İnşallah mahcup olmam. Daha sonra e, yeşil renkte Roblox gönder butonuna tıklayın. Bunlar önemli değil. Diğer seçenekler. Kullanıcı adını yazdık, platform seçtik, ülkeyi seçtik, Robux miktarını seçtik ve yeşil renkte Roblox gönder butonuna tıkladık. Arkadaşlar hilenin kullanımı çok basit demiştim. Videoyu dikkatlice izlerseniz yapabileceğinizden emin olabilirsiniz. Yalnız hile ilk defa yapıyorsanız telefon doğrulaması yapmanız gerekecek. Ee, bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normal telefon doğrulamasından inanın hiçbir fark yok. Belki daha önce telefon doğrulaması illa yapmışsınızdır. Yapmayanlar için bir açıklama yapayım kısaca. Arkadaşlar telefon doğrulaması sizi nasıl League of Legends'tir, herhangi bir oyun hesabı ya da P U B G ya da herhangi bir sosyal medya hesabı ya da herhangi bir uygulama. Telefon numaranızı girersiniz ve telefonunuza kod gelir ve bu kodu ekrana girersiniz ve telefon doğrulamasını yapmış olursunuz. Aynı mantık, aynı sistem burada da var. Bunu ilk defa yapıyorsak yapmamız gerekiyor. Neden yapmamız gerekiyor diye soracak olursanız onu açıklayayım. Arkadaşlar telefon doğrulaması bir kullanıcı birden fazla hesaba Robux yüklemekteymiş. Bunu da önüne geçebilmek için böyle bir sistem getirmişler. Güvenlik sistemi getirmişler. Yani bu sayede her bir hesaba sadece bir kişi Robux yollayacak. O yüzden telefon doğrulamasını yapmamız gerekiyor. Yalnız arkadaşlar zaten göreceksiniz S M S'te ve telefon doğrulamasını yapacağımız sitede bir ücretten söz edilecek. Arkadaşlar altını çizerek söyleyeyim, kafa karışıklığı olmasın. Bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan gerçekleşiyor, alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa herhangi bir işlem ücreti görseniz dahi hiçbir işlem ücretine tabi tutulmayacağınızdan, herhangi bir ücret alınmayacağınızdan emin olun. Ama hattınız, dikkat edin, Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone olmalı. Onun haricinde hileyi arkadaşlar alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi, YouTube'a bile yükleyemezdim. Zaten YouTube buna izin vermezdi. Ve arkadaşlar zaten hileyi benim çoğu kez denememin sebebi de bu. Ücret alıp alınmadığından emin olmak istememden dolayı. Emin olamadığım bir şeyi sizlerle paylaşmazdım. O yüzden emin olmak istedim ve sizlerle öyle paylaşıyorum. Kesinlikle ücret alınmıyor. Böyle bir güncel e, çalışan bir hile bulmuşken kaçırmayın derim. Korkulacak bir şey yok. Sadece hileyi ilk defa yaptığınız için bir tereddüt olabilir. Bu da normal. Şimdi doğrulama kısmına geçelim ve ardından Robux'larımızı artık hesabımıza yükleyelim. Yanımdaki telefon numarasını buraya yazıyorum. Ardından devam et butonuna tıklıyorum.
Telefonumuza gelecek dört taneli kodu bekliyoruz. Doğrulamayı tamamlayabilmek için satın al butonunu da aldırış etmiyoruz. Çünkü unutmayın, bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone olduğu müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Telefonumuza kod geldi arkadaşlar. Buraya doğrulama kodunu giriyorum. Ve ardından alttaki satın al butonuna tıklıyorum.
Ve arkadaşlar böyle bir sayfaya yönlendirildim. Tebrikler. Telefon doğrulamanız ücretsiz bir şekilde tamamlandı. Kullanıcı adı Yahya Robux, ücret sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar korkulacak hiçbir şey yok. Telefon doğrulamasını yaptık. Herhangi bir işlem ücreti alınmadı. Ve şu an arkadaşlar yine de emin olmak istiyorum. Defalarca emin oldum ama tekrar emin olmak istiyorum. Çünkü emin olmadığım bir şeyi sizlerle paylaşmam. Şu an bile ücret alınsa bu videoyu YouTube'a yüklemezdim. Ama bu videoyu izliyorsanız emin olabilirsiniz. Ücret alınmamıştır. Çünkü ücret alınsaydı <laughs> yüklemeyecektim. Videoyu burada durdururdum. Bakıyorum. Evet, alınmadığını gördüm arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hile ilk defa yaptığınız için tereddütleriniz olabilir ama böyle güncel yüzde yüz çalışan bir hileyi bulmuşken kaybetmeyin derim. Korkulacak hiçbir şey yok. Telefon doğrulamasını yaptık ve şimdi hesabımıza bir geri dönüş yapalım. İstediğimiz Robux miktarı doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Robux miktarımız hesabımıza gelmiş mi? Gelin hep beraber görelim ve oyuna geri dönüş yapıyorum. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan dokuz bin Robux'umuz hesabımıza yüklenmiş. Başka anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz Robux miktarları telefon doğrulamasından sonra hesabımıza yüklendi. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.